Merhaba arkadaşlar. Bu dersimize bir önceki dersin kısa bir tekrarıyla başlayalım arkadaşlar. Ne demiştik bir önceki dersimizde? 3 ekmek dediğim zaman 3x anlamına geliyordu artık. Bundan sonra 3 ekmek yerine 3x kullanacaktık. Yani ben 3x eşittir dediğim zaman bakın 3x eşittir. Uyduruyorum mesela 45 derece pardon 3x 45 lira dediğim zaman bu ne demektir? 3 çarpı x 45 demektir. Peki bunu yaparken ne demiştik arkadaşlar bir önceki dersten hatırlayın. Her ikisinin altına bir tane çizgi koyuyordum. Bakın her ikisinin altına bir çizgi koyuyorum. Tamam mı? Eşittirin her iki tarafına aynı anda bölüyordum arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Her tarafı ikisini birden 3'e bölüyorum. Burayı da 3'e böleceğim. Bunu da 3'e böleceğim. Her ikisini de 3'e bölmem lazım. Her zaman unutmayın bakın x'in yanındaki sayıyı direkt bölüyoruz. Peki ben burada ne diyeceğim? 3 ile 3 sadeleşir. Zaten 3 ile 3 gider. Bakın 45'i de 3'e bölerim değil mi? Bakın 45'i de tamam mı? 3'e bölerim. 45'te 3 15 kere var. O zaman bu sonucu, bu denklemin sonucu x eşittir. Bakın x eşittir 15 demektir. Eğer ki ben burada mesela bir ekmekten bahsediyorsam 3 ekmek 45 liraysa bir ekmek 15 lira. O zaman kendim ne yapmış oldum? Ekmeğin fiyatını bulmuş oldum. Peki arkadaşlar şimdi dediğim gibi bu geçen dersin kısa bir özetiydi. Şimdi bir de şuna bakalım. Diyelim ki bakın şimdi çocuğa para verdiniz. Çocuk markete gitti. Marketten ne aldı? Bir kutu bisküvi aldı değil mi? Bakın bir kutu bisküvi aldı. Çocuğa da 100 lira para verdiniz. Bakın bisküvi aldı. Bisküvit miydi? Bisküvi. Bisküvi. Evet. Kendi kendimi rezil ediyorum. Bisküvi verdi. Bisküvi aldı. Çocuğa 100 lira verdiniz ve 25 lira para üstü getirdi size. Bakın 25 lira para üstü getirdi. E şimdi siz o zaman sizde ne var? Bisküvi 25 lira para var değil mi? Peki markete kaç lirayla gitmişti çocuk? 100 lirayla gitmişti. Bakın çocuk bakkala 100 lirayla gitti. Bisküvi artı 25 lira parayla döndü. O zaman siz diyorsunuz ki acaba bir bisküvi ne kadar? O zaman diyorsunuz ki arkadaşlar mantıken kafadan yaparım ben bunu. Nedir? 100 lira verdim 25 lira geldiğine göre bakın 100 lira verdim 25 lira geldiğine göre demek ki 75 lirada bisküvinin fiyatı demektir. Bunu kafadan yapabiliyorsunuz. Bunda sıkıntı yok. Ama dediğim gibi bu işlemi biz ne yapacağız artık? Matematiğe dökmemiz gerekiyor. Şimdi mevzu ne arkadaşlar? Mevzu şu. Benim şuradaki 25'i bakın şuradaki 25'i bu tarafa atmam gerekiyor demektir. Gerçi şöyle yapalım. Şuradaki 25'i bakın denklemin bu tarafına atmam gerekiyor demektir. Yani eşittirin öbür tarafına. Daha önceki dersimden unutmayın arkadaşlar. Bizim için eşitlik neydi? Eşitlik iki farklı ülkeydi. Bu bizim ülkemiz. Bu da başka bir ülke, tamam mı? Bir ülkeden eşitliğin öbür tarafından eşitlik koyarak öbür tarafına geçtiğin zaman ne oluyor arkadaşlar? Bazı şartlar geliyor değil mi? Biz burada diyor ki 25'i öbür tarafa atacağım. 25'i öbür tarafa atarsam bisküvi burada kalacak demektir. Bak bisküvi burada kalıyor.
Ben iyice rezil olmaya devam ediyorum şu an. Bisküvi burada kalıyor. Bakın bisküvi burada kalıyor. 25'i karşı tarafa gönderiyorsunuz. Peki karşı tarafa gönderirken şartlarım nedir? Diyor ki 25 bu taraftayken artı 25'ti değil mi? Yani bende olan paraydı. Karşı tarafa gönderirken arkadaşlar diyeceğim ki eksi 25 diyeceğim. Bakın bu şu demek. Siz parayı karşı tarafa gönderdiğiniz zaman eksi olarak geçiyor. Peki sonuç ne olacak arkadaşlar? Bisküvi. Oo, bu sefer doğru yazdım. Bisküvi eşittir. 100'den 25 çıkarsanız 75. Zaten bunu kafadan bulmuştum diyorsunuz. Doğrudur, kafadan bulmuşsunuz ama bunu matematiksel olarak anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Peki aynı mevzuyu başka şeylerde yapalım. Dedik ki mesela çocuğa 50 lira para verdik. Git şuradan dedik ki bir tane kendine çikolata al ki paranın gerisini getir dedik. Çocuk bir tane çikolatayı aldı. Artık çikolata yazmıyorum arkadaşlar. Çikolata yerine ne yazacağım? X yazacağım. Ha, Ç de yazabilirim ama yazmayacağım. Bakın artık alışmamız gerekiyor. Diyeceğim ki bir tane X, bir tane çikolata aldık. Peki çocuk kaç lira para getirdi? Bana 30 lira, 35 lira para getirdi. 35 lira para getirdi. Pardon, şuraya artı koyacağım. Çocuk 35 lira para getirdi ve siz çocuğa kaç lira para vermiştiniz? Hatırlayın, 50 lira para vermiştiniz değil mi? Hatırladınız mı 50 lira verdiğinizi? Gerçi ben bile hatırlamıyorum da. Şimdi bakın bu ne demektir? O zaman x artı 35 50 demektir. Şimdi bakın arkadaşlar biz ne demiştik? Eşitlik bizim iki farklı ülke. 35'i karşı ülkeye göndermem lazım. Şart neydi? Hatırlayın, hatırlayın, hatırlayın. X eşittir 50, bakın eksi 35 diye gönderiyorum. Çünkü artı 35 karşı ülkeye geçerken eksi 35 oluyor. Hemen değişimi oluyor arkadaşlar. Peki bunun sonucu nedir arkadaşlar? 50'den 35 çıkarsak x eşittir 15. Bu ne demektir? Çocuk çikolataya 15 lira para vermiş demektir. Peki bir tane daha yapalım arkadaşlar. Dedik ki çocuğu yoğurt almaya gönderdik. Yoğurt yazıyorum. Yoğurt. Tabii ki yazmıyorum. X yazıyorum arkadaşlar. Yoğurt. 50 lira para verdiniz. Çocuk dedi ki 1 kilo yoğurt yetmedi, 10 lira eksik kaldı dedi. Yani 10 lira eksik. O zaman yazıyorum. 10 lira eksik vermişiz çocuğa. 10 lira eksik verdik. O zaman eşittir dedik. 50 lira para vermiştik değil mi? Bakın x eksi 10 eşittir 50. Şimdi aynı muhabbet burası için de geçerli. Bakın aynı muhabbet burası için de geçerli. Yani biz 10'u öbür tarafa atacağız değil mi? 10'u şuradan işaret seçeyim. Şu 10'u bu tarafa atarken, bakın 10'u bu tarafa atarken yine karşı ülkeye gittiği için karşı ülkenin kurallarını uygulamak zorunda. X eşittir 10 öbür tarafa geçerken arkadaşlar 50 eksi olduğu için artı diye geçecek. Artı 10 diye geçecek. Pardon, 10 diye geçecek. Bu işlemin sonucu ne olacak arkadaşlar?
50 artı 10 basit bir şey 60. O zaman x eşittir diyoruz ki 60 arkadaşlar. Yani demek ki yoğurdun kilosu 60 liraymış. Çocuğa biz 10 lira eksik para vermişiz demektir arkadaşlar. Şimdi aslında işin orijinalinde şu var arkadaşlar. Eğer x'in yanındaki sayı artı ise öbür tarafa geçerken eksi diye geçecek. Eksi ise de artı diye geçecek. Bakın x'in yanındaki sayı artı ise öbür tarafa, tamam mı? Eksi diye geçiyor. Eksi ise de artı diye geçiyor. Bir tane daha örnek. Mesela x eksi 50, tamam mı? Eşittir, tamam mı? Kaç olsun? 70. Şimdi 50'yi öbür tarafa atarken bakın yine tekrar söylüyorum. 50'yi öbür tarafa atarken şu 50'yi bu tarafa atarken eksi ise artı diye geçmek zorunda. O zaman hemen yazıyoruz. Bu tarafa geçtiği için o zaman buradaki işlemimizde x eşittir 70 artı pardon 50 olacak demek. 70 ile 50'yi toplarsanız da bu işlemin sonucu 120 yapar arkadaşlar. O zaman x eşittir 120. Bakın ne oldu? Eksi olan 50 öbür tarafa artı diye geçti. Tersi de doğru arkadaşlar. Artı olan da eksi diye geçiyor biliyorsunuz. Dedik ki mesela başka bir sayı x <clears throat> artı artı 18. Birazcık bu sefer farklı bir şey koyacağım arkadaşlar. Buraya da eksi 20 koyacağım. Şimdi bak eksi 20 koydum. Şimdi 18 öbür tarafa geçerken nasıl geçiyordu arkadaşlar hatırlayın. 18 karşı tarafa geçerken ne demiştik biz? Eksi diye geçecek. Niye? Çünkü kendisi artı. Peki x eşittir'i koydum. Bakın eksi 20'yi olduğu gibi yazıyorum. Çünkü oradaki şeyi değiştirmeyeceğim zaten. Artı 18 öbür tarafa geçerken ne olacak? Eksi 18 olacak arkadaşlar. Şimdi biraz daha geçmiş bilgilerimizi hatırlayalım arkadaşlar. Eksi 20, eksi 18. İkisi de eksi 10, eksinin de işareti eksi olduğu için eksiler kendi içinde toplanır. O zaman x eşittir eksi 38 arkadaşlar. Buna dikkat. Bakın bu da geçmiş bilgilerin kısa bir tekrarı ama yine dikkat edin bakın. 20 eksi 18 olsaydı 2 idi. Ama eksi 20 eksi 18 dersek ikisi de eksi olduğu için, ikisi de borcunuz olduğu için tamam mı? Ne olması gerekiyor? Borcunuzun artması gerekiyor. Eksi 38 oldu. Olayı anladık mı arkadaşlar? Peki bir tane daha örnek yapmaya çalışacağım. Diyeceğiz ki mesela x artı kaç olsun? 39 eşittir eşittir 21. Tamam. Şimdi arkadaşlar peki 39'u ne yapacağım? Öbür tarafa atacağım değil mi? X eşittir bakın 21 eksi 39. Bakın 21 eksi 39. Bu işlemin sonucu ne olur arkadaşlar? 21'den 39 çıkarıyorsunuz. Normalde ne demiştik? Büyükten küçüğe çıkaracaktık. 39'dan 21'e çıkaracağız. 18 kalacak. 18 ama 39'un işareti eksi olduğu için x eşittir eksi 18 olacak arkadaşlar. Bakın 21'den 39 çıkarıyorsunuz. Hani 1'den 2 çıkmaz gibi muhabbetler geçmişte kaldı. 1'den 2 çıkmaz diye bir şey yok. 1'den 2 çıkarsa eksi 1 olur. 2'den 1 çıkarsa 1 olur. Bunu dikkat edin bakın. Bu olayı kafanıza geliştirmeye çalışın.
Yine bir tane daha yapalım. Bu sefer harfi değiştireceğim arkadaşlar. Bu sefer A'yı kullanacağım. Mesela diyelim ki A eksi 5 eşittir 6. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Eksi 5'i öbür tarafa atıyorduk değil mi? A eşittir diyoruz ki 6 artı 5. Bakın eksi 5 artı diye geçti. O zaman da A'nın sonucu ne olacak arkadaşlar? A eşittir 11 olacak. Çünkü 5 artı 6 11 yapıyor arkadaşlar. Şimdi bu ilk derste, ikinci dersi bir sonraki dersimizde birleştirerek anlatacağım arkadaşlar. Gelecek derste görüşürüz.